Selam dostlar, beklenen haberi hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artış yaşandığı görülüyor. Özellikle gram altının 1000 TL'nin üstüne çıktığı gözlerden kaçmıyor. Sizce yazın gelmesiyle gram ve çeyrek altında daha çok artışlar olacak mı? Sizce altın fiyatları düşecek mi yoksa bir anda zirve mi yapacak? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1252 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1252 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2291 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 2352 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 4596 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 4732 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 9150 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 9393 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 9322 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 9564 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 9.445 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 9.649 TL'den satışa sunuluyor görüyor. 14 ayar bilezik 936 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1038 TL'den 22 ayar bilezik ise 1366 TL'den satışa sunduğu görüyor. Ons ise 1957 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.